Sabah akşam şöyle dua etmeliyiz. Allah'ım bilerek ya da bilmeyerek şirke düşmekten sana sığınırım. Şirk işmam eden duygu, düşünce, söz ve tavırlardan dolayı beni yarlıgamanı dilerim. Şüphesiz sen gaybı bilensin. Benim gönlümden geçenleri de sen bilirsin diyerek Cenab-ı Hakk'a bu şekilde sığınmalıyız. Yine başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Allah'a nasıl sığınacağımızı, nasıl sığınmamız gerektiğini Efendimiz'e hitap ederek şöyle buyuruyor. O halde sen sabret. Çünkü Allah'ın vaadi gerçektir. Hem günahından istiğfarda bulun. Sabah akşam Rabbine hamd ederek zikir ve ibadete devam et buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz'e müteveccihen gelen bu ayet hepimizi uyarmaktadır. Malumdur ki Habibi Edip Efendimizin sıfatlarından birisi ismettir. O Allah'ın inayetiyle günahlardan hep uzak yaşamıştır ve her türlü masiyetten korunmuştur. Öyle ki insanlığın iftihar tablosu dünya misafirliğinin ilk senelerinde dahi benzersiz bir iffet ahlakı sergilemiştir. Ebu Talip der ki, onu yanımdan hiç ayırmıyordum. Hatta çoğu gecelerde bile bağrıma basıp yatıyordum. Bir sabah çamaşırını değiştirecekti ki kendisine baktığımı gördü. Amca lütfen sırtını döner misin? Benim bedenimi kimse görmedi, sen de bakma bana dedi. Feridi Kevni Zaman Efendimiz bu sözü söylediğinde daha beş yaşındaydı. Ama o tabi iffet, tabi ismet ve Allah ile tabi bir irtibat diyebileceğimiz bir halin sahibiydi. Beşerin ufkunda yalancı bir şafağın dahi çakmadığı bir yerde ve dönemde o gün ortası gibi aydınlık içinde yaşamıştı. Dolayısıyla onun kendi günahlarından dolayı istiğfar etmesi söz konusu değildir. Şu kadar var ki böyle bir emri Seyyidül Masimin Efendimiz kendi ufku açısından ve subjektif mükellefiyet zaviyesinden değerlendirmiş, acaba hangi hayalimden dolayı böyle ikaz edildim demiş olabilir. Kaynaklarda bu hususla alakalı bir bilgi görmedim. Fakat çok engin bir hassasiyete sahip olan Fahri Kainat Efendimizin aleyhi ekmelü tehaya söz konusu tembihi kendi üzerine alması ve ondan Habibim sen ki masum ve masumsun, karakterini oluşturan iffet ismet surlarının ötesinde hayalinle dahi geçmemelisin neticesini çıkarması muhtemeldir. Nitekim güzeller güzeli Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem günde yetmiş ya da yüz defa istiğfar etmesindeki sır da terakkide sınır tanımayışında ve subjektif mükellefiyetin zirvesini tutuşunda aranmalıdır. O devamlı yükseldiğinden dolayı her an arkada bıraktığı dun mertebelere bakmış ve her basamakta bir önceki için estağfirullah demiştir.
Kendi ufkuna yakıştıramadığı bir hayal sebebiyle dahi istiğfar etmiştir. Bu itibarla da ayetteki istiğfarda bulun emri Sadık-ı Masduk Efendimizin şahsında ümmetine müteveccihtir. Müminlerin sabah akşam yarlanma dilemeleri emredilmektedir. Hasılı Resul-i Ekrem Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem tevcihen sakın inkarcılara arka çıkma, sabret, günahlar, günahlarından istiğfarda bulun, sakın müşriklerden olma şeklindeki hitapları birer itap anlamak yanlıştır. Mümkünü vaki kılacak hiçbir hadise yokken Peygamber Efendimiz'e bir zaaf aramak, Peygamber Efendimiz'de bir zaaf aramak pek hatarlı bir düşünce kayması olsa gerektir. Allah Celle Celaluhu ezelde onu tespit edip korumuştur. Onun varlığı hak ile bütünleşmiş, hareketleri vahiy ile perçinleşmiş, kalbi de Allah marziyatıyla dopdolu hale gelmiştir. Böyle bir sultanlar sultanı semalara taht kurmuşken onun topuğuna çamur, çamur bulaşmasına ihtimal vermek, ya çamurun ya da semalara taht kurmanın ne demek olduğunu bilmemektir. Bu itibarla da ikaz görünümlü hitaplarda başka manalar, değişik hikmetler aramak ve onların bağrındaki tebcil, takdir ve sena mesajlarını kavramaya çalışmak gerektir. Şimdi itap ayetleri aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bizedir. Yani Cenab-ı Hak ona seslenerek aslında bizim ne yapmamız gerektiğini emretmektedir ve sabah akşam istiğfarda bulunmamız gerektiği, sabretmemiz gerektiği, istiğfara sarılmamız gerektiği, istiğfarda sabretmemiz gerektiği vurgulanmaktadır. Rabbim bizi çok istiğfar eden, çok tevbe eden, tertemiz kullarından eylesin. Amin.